Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde Abidin için hayırlı şeyler olacak. Abidin Suna'dan tamamen kopmuştu. Çünkü Suna Kaya ile evlenerek Abidin'e ihanet etmişti. Şimdi ise Abidin için yeni bir aşk doğacak. Ayşe Abidin'e aşık ama belli etmiyor. Önümüzdeki bölümlerde Abidin ile Ayşe aşk yaşayabilirler. Tabi Suna bu aşkı görünce kıskanacak. Peki sizce Abidin ile Ayşe'den olur mu? Yalı Çapkını dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.